Bu videomuzda kulak arkası cihazların pil değişimine ilişkin bilgileri paylaşacağız. Pili değiştirmek için yapmamız gereken önce doğru yönü bulmaktır. Doğru yönü bulmak için boynuzu, cihazın boynuzunu sol tarafa gelecek şekilde tutuyoruz. Kapağı tırnaklı kısmından açıp eski pili çıkartıyoruz. Yeni pilin kağıdını açıyoruz ve üç dört saniye havayla temas etmesini sağlıyoruz pilin. Çünkü piller hava temaslı çalışmaktadır. üç dört saniye sonra aktive hale gelecektir. Dediğimiz gibi boynuz sol tarafta kalacak şekilde tutup pilin siyah çemberini aşağıya gelecek şekilde, pilin siyah uç kısmını aşağı gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve yavaşça kapağı kapatıyoruz. Pili ters takmamız halinde, yani o siyah kısım bize bakacak şekilde gelmesi halinde zaten pil kapağı kapanmayacaktır. Bu noktada zorlamamamız gerekir. Hata yaptığımızı anlayacağız ve tekrar yönünü değiştireceğiz pilin.